Çok daha memnun olacağız. Kendilerine teşekkür edeceğiz. Bunun dışında özellikle merkezi yerlerde bulunan camilerimizle ilgili, camilerimizin hemen yanı başında bulunan tuvaletlerle ilgili düşüncemiz vardı. Bunlarla ilgili olarak da sizin gene belediye başkanımız Sayın Torun'la yaptığınız röportajda başkanımızın açıkça bir sözü, söz verdi orada biliyorsunuz. Yalı Camii'nin oradaki tuvaletlerin oraya bir tane hemen engelli tuvaleti yapılması şeklinde bir sözü vardı. Henüz o konuda bir şey duymadık. Ama az önce dediğimiz kaldırımlardaki gibi onun da takipçisiyiz. Bakacağız sözlerine kadar durulacak. İnşallah bu konuşmanın üzerine de o sözün arkasında durulacağını hatırlarlar. Onun dışında Orta Cami ve şeydeki Akyazı Mahallesi'ndeki caminin tuvaletlerinde de böyle bir şey yapılması için. Çünkü merkezi tuvaletler halka açık ve çok düz ayak yerler olduğu için oraları özellikle göz önüne aldık. Müftülükle bir görüşmemiz oldu. Sayın Müftümüzle görüştük. Müftü Bey bu konuda ellerinden geleni yapacaklarına dair bir söz verdiler. Ama tabii şöyle problemler var. Orta Cami'dekinin vakıflarla bir ilintisi var. Ayrıca bu tuvaletlerin kiraya verilmesi şeklinde önceden yapılmış sözleşmeler var. Bunlarla ilgili bazı problemler var. Bunları çözebildikleri anda da yapma noktasında ellerinden geleni yapacağını söylediler. Ayrıca bundan sonra yapılacak cami vesaire çalışmalarda da bunu hep göz önüne alacaklarına dair bir sözleri var. Bunları da zaman içerisinde izleyeceğiz. Bu dediğimiz 5 noktada tuvaletleri sağlarsak en azından şimdilik şehrin merkezi yerleri olması hasebiyle bu konuda güzel bir çözüm sağlanabilecek. Onun için ben bu ismini saydığımız kamudaki ve özel sektördeki kişilerden...
Bir virgül koyalım. Bir telefonumuz var. Arkadaşlarım uyarıyor beni. Telefonu alabiliriz. Biz buyursunlar efendim. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar Şeref Bey.
Buyurun Mehmet Bey.
Ben Sakatlar Derneği Başkanı. Merhabalar.
Merhabalar.
İyi akşamlar Mehmet Bey.
Serhat Bey, hayırlı akşamlar. Programınızı izliyorum severek. Nasılsınız? İyisiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyiyiz.
İyi, Allah iyilik versin. Ben de iyiyim. Şimdi az önce kaldırımlarla ilgili güzel bir haberinizi izledim. Bugünkü çekiminizi de güzelce izledim. Şimdi benim kendi görüşüm, bilmiyorum sizler daha iyi bilirsiniz de. Şimdi bu Ordu'nun şehir içindeki minibüsler, araçları varsayalım belediye mi bakıyor yoksa trafik mi bakıyor? Trafik bakıyorsa trafik müdürlüğüne gidelim. Orada bir görüşme yapalım. Trafik bakmıyorsa belediyenin zabıta müdürlüğüne gidelim. Zabıta müdürlüğüne bir görüşme yapalım. Bu esnafların da kaldırımla işgali olan şeyleri esnaflar kefaleti başkanları var. Bu esnaflara da bunlar bakardır herhalde galiba. Bunlara da gidelim, bunlara söyleyelim. Biz hatta bu Hamdi Bey, bu Şoförler Cemiyeti Başkanı bu konuya biraz duyarlı. Tabii ki zaman zaman sizin derneklere geliyor, burada sorunları dinliyorlar. Siz de güzel bir haber yapıyorsunuz, da bilgisi var. Bence bunlara iletirsek Bu şeyleri aşılacağına eminim. Biraz da eğitmemiz lazım o insanları. Biraz onları herhalde bana kalırsa bizim engelli rampalarına dediği gibi Serhat Bey'in az önce de konuştu. Biz derneğin kapısına yani arkadaşlar buradan girip çıkarak artık valla dövüşüyoruz şoförlerle. Adam çekiyor arabayı. Ya arkadaşım buradaki rampayı görmüyor musun diye soru soruyoruz. Adam bize hemen karşı çıkıyor. Yani biz de aynı başhekim gibi olacağız diye korkuyoruz, sataşamıyoruz daha kimseye. <laughs> Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. Vallahi bunları benim görüşüm bu. Biz diyorum ki bir belediye zabıta müdürlüğüne gidelim. Bunları işleyelim. Eğer belediye bakıyorsa, belediye bakmıyorsa emniyet müdürlüğüne gidelim, emniyet müdürlüğüne işleyelim. Esnaflar da aynı bu şekilde. Yani benim görüşüm bu. Sizin artık şeyinize bırakıyorum.
Demek yani bu durumda size önemli ödevler düşüyor. Güzel bir öneri. Bunu dikkate almak gerekir. Bir şey sormak istiyorum size.
Evet, buyurun.
Şimdi o ismi vermiyorum. Alt yazılara geçerken özellikle o ismi vermedim. Ordu Engelliler Derneği Başkanı. Bu ismi değiştirme şansınız yok mu? Çünkü birileri sakat deyince kızıyoruz haklı olarak. Ama aynı isim bir derneğimizin üzerinde var. Ne yapacağız?
Ya şimdi ben bu konuyu Vali Bey'in bizi ziyaretinde aynı ilgili buna değindik. Ben genel başkanımı aradım bizzat. Dedim ki ya başkanım böyle böyle bir sıkıntımız var. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Bunu değiştirmemiz gerekiyor ama bunu nasıl değiştirebiliriz dedim. Bunlar dedi ki bana bu meclise sunmamız gerekiyor. Biz bunu kendi başımıza değiştirme şansımız yok. Birkaç sefer meclise sunmuşlar, değiştirememişler, değiştirilmemiş.
Sunsunlar. Sunsunlar. Yani değişti.
Bak <laughs> Serhat Bey diyor ki sunsunlar diyor.
Hayır işte genel başkanına sundum ben bu kelimeyi.
Ne?
Dedim ki böyle böyle Sayın Valim de rahatsız oluyor, kamuoyunda rahatsız oluyor bu konuda. Bunu değiştirelim dedim. Genel başkanımızı aradım. Biz dedi bunu meclise sunduk. Bunu mecliste bunu kararını aldık. Bir türlü çıkartamadık dedi. Yani biz kurmadık bunu dedi. Bunu gene de bu önceden beri kurulan bir şey dedi.
Pardon Mehmet Bey, sesim duyabiliyor mu?
Değiştiremedik dedi. Buyurun.
Tabii tabii.
Mehmet Bey, meclis dediğiniz Türkiye Sakatlar Derneği Konfederasyonu'nun meclisi mi yoksa Türkiye Büyük Millet Meclisi mi?
Efendim. Evet, genel kurul, evet. Kuruluş amaçlarındaki bu şeyi böyle kurmuşlar. Değiştirmemiz zor oldu dedi. Böyle kurulduğu için dedi, böyle oldu dedi. Biz yine de uğraşıyoruz dedi. Ben öneri verdim. Ben şimdi bizim şubelerimiz, 60 tane şubemiz var. Bu 60 tane şubeye de faks çektim. Bunu hep beraber olalım, değiştirelim diye. Bakalım ne cevap alacağız. Ben de istemiyorum ama böyle olmuş. Ne yapayım?
Peki.
Şimdi ama yani bu belki konumuzu biraz saptık ama bu konuda bence ciddi çalışmanız lazım.
Yok, yok, rica ederim.
Artık bu ismin mutlak surette değişmesi lazım.
Ya evet ben...
Ben önce zannettim meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kastediyorsunuz. Orayla ilgisi yok diyecektim.
Yok, yok, yok.
Çünkü biliyorsunuz şey var. Şimdi Sakatlar Derneği'nin şöyle bir özelliği var.
Bir de özür dilerim.
Kamuya yararlı dernekler diye bir...
Mehmet Bey'i bir uğurlayalım. Mehmet Bey, söyleyeceğiniz yoksa teşekkür etmek istiyoruz size.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar.
Ama bir öneri getirdiniz.
İyi akşamlar.
Bunu dolayısıyla buna rehberliği de siz yapacaksınız.
Ben şimdi bu öneriyi şöyle, şimdi ben gerçekten bu konu çok rahatsız. Bu engelli değil, sadece sağlam insanlar da geçip gelemiyor. Ben aşağıda Köprübaşı'nda kendi evim var. Kendi evimin kapısına ben içeri girip çıkamıyorum. Orada ticaret yapan insanlar benim evimin kapısına da bile şey yapıyor. Trafik polisine ben de biraz söyledim. Trafik polisi bunu önlem almadı. Ben diyorum ki şimdi bunu kim bakıyor? Şöyle cemiyeti bakıyorsa şöyle cemiyetine, emniyet bakıyorsa emniyete, belediye bakıyorsa belediye. Yani bunları iletelim, bunları işleyelim. Nasıl engelli arkadaşlar aldıysak, gittiysek, işlediysek sokaklarda bunları da işleyelim. Ben dünkü toplantıda söyledim. Bu milli eğitimdeki olaylar da sıkıntı. Bu milli eğitimdeki olaylar gerçekten çok büyük. İşler acısı. Şimdi bir engelli arkadaşım gidiyor, şeylere, kucaklardan çıkıp okula gidiyor. Bir de seçim zamanı geldi şu an. Bu bazı teknik insanlara bağlı insanlar nerede oy kullanacak? Okulun üst katına mı çıkacak? Yani bunlar için de bir çalışma yapmak istiyorum. Ben bunların sayılarını şeye sunacağım. Seçim kuruluna sunacağım ama artık yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyorum.
Bunu sadece dile getirmekle kalmayın bence. Bu öneriyi, önerinin rehberliğini siz yapın. Bu girişimde de bulunun diye ben öneriyorum.
Şimdi ben bunu tek başıma zaten yapamıyorum. Basın olarak siz de yanımızda olacaksınız. Engelli Meclisi Başkanımız da Serhat Bey de yanımızda olacak. Bunu isteyelim. Bunu da güzelce bir şey yaparsak, az önce dediniz ki ben izledim sizin haberinizi, arabalar. Ya inan gerçekten ay ışığından geçtim ben bugün. Bomboş. Yani oradaki park bomboş duruyor, bomboş. İnsanlar gelmiş kaldırıma arabayı koymuş. Yani hoca 2 milyon versin canım, ne var? O zaman vermiyorsa 5 milyon lira, 10 milyon lira ceza yazsınlar bunlara. Bak o zaman sonra nasıl veriyor 2 milyon lirayı? 40-50 milyon arabayı veriyor da 2 milyon lira park parası vermiyor mu? Versinler bunları. Vermiyorsa bunları eğiteceğiz.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Tamam, hayırlı yayınlar, hayırlı akşamlar.
Şimdi bir kere şeyle ilgili, bu derneğimizin ismi meselesiyle ilgili Mehmet Bey kişisel olarak uğraşmış ama ben dernek üst yönetiminin, konfederasyon yöneticilerinin nasıl bu karara vardığını anlayamadım.
Şu bir parantez açarak söyleyeyim.
Garip bir durum. Mutlaka bunun değişmesi lazım.
Tabii bu benim yorumum. Çok geniş bir konfederasyon ya. Muhtemelen bu derneğe bağlı gayrimülkler falan var. Bu statü altında. Böyle bir sorun olabilir mi?
Şimdi orada şöyle bir sıkıntı var. Bakın derneklerle ilgili dernekler yasasında kamuya yararlı dernekler diye bir ayrım var. Bakanlar Kurulu kararıyla bazı derneklere bu statü veriliyor. Kamuya yararlı dernekler statüsü veriliyor. Bu statüye sahip olan derneklerin vergi vesaire, muaflığı vesaire gibi bazı ekstra hakları var.
Şimdi Sakatlar Derneği de bu kamuya yararlı dernekler statüsünü kazanmış bir dernek. Benim bildiğim kadarıyla eğer isim değişikliği vesaire gibi yola giderlerse bu konuda da Bakanlar Kurulu'ndan yeniden karar almak gibi zorunluluk olduğunu düşünüyorlar. Bu nedenle de bu hakkı kaybetmeyelim diye isim değiştirmeye yanaşmıyorlar.
Muhtemelen.
Benim bilgim dahilinde olan bu. Ama hiçbir şekilde bu çağda dediğim gibi bu ismi bu şekilde bir hem de bu olayla uğraşan bir derneğin adında bulundurmak bence savunulamaz. Bu arkadaşlarımızın ya da işte üst yönetimdeki konfederasyondaki arkadaşlar mutlaka bu konuda bir an önce adım atmaya gerekir diye düşünüyorum bir. İki,